Gençler selam. Ben buğra Başkan. Atlantis serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Malum Atlantik Okyanusu'nun ortasındayız. Nereye işgal etsek denizden çıkacağız. Ama yıl geldi 1940'a. Şurayı oyunun dışında aldım çocuklar. Şekil A'da da görebileceğiniz gibi hedefim United Kingdom. Dünya Savaşı başladı. Almanya Fransa'yı şuradan çataladı. Ben ise United Kingdom'dan daha güçsüz olmama rağmen taktik teknik uygulayarak almayı planlayacağım. Donanmam idare eder ama belli bir süre içerisinde yeterince liman alamazsam veya da bunların orduyu perişan edemezsem İngiliz ordusu benim canımı okur. Canımı okumasa Kanada'dan, Hindistan'dan, oradan buradan getireceği askerlerle İngiltere asker dolar. Şu an için dolu değil diye düşünüyorum. Çünkü şurada epik bir kapışma yapıyorlar ve İtalya şey yapıyor. Kesin İngiltere bunlarda falandır. Ben Aksis'te olmadığım için de sıkıntı yok. Ben War Goal'umu aldım. Şu çıkartma gençler, yani şu blok şaşırtma, daha doğrusu İngiliz askeri bölme. Bu ise tamamı şu benim kurt birliği dediğim şu şekilde oluşan birliklerden. Bunlar ise harbi harbi harbici babalar. Diyorum, War Goal'um var. Başlatıyorum gençler. Şimdi öncelikle ben bunun her ikisini birden gönderiyorum. Donanmayı şu açıyı, şu arayı koruyacak şekilde ayarladım. Az önce renginden de gördüğünüz gibi. Şu an için ilerleyebilecek durumda. Allah! Yeterince gemin yok diyor. Keşke bekleseydik. Neyse, sıkıntı yok. Önce yukarısı çıkmış olur. Bunun da yok. Süresi yok, sürem yok diyor yani. Sen dur. Hatta seni ben iptal edeyim çünkü yeterince konvoyum var ama olsun, hayır. Bu da bakayım şimdi bir dakika. Tabii sen daha önemlisin, sen devam et. Bu çıkmak üzere gençler. Şimdi sen bitince çıkabilirsin. Evet. Amaç Plymouth limanını almak. Ben ise buraya çıkıyorum. Niye? Burayı kesersem buradan gelecek yardımı da kesebilirim. Çok hızlı bir şekilde Plymouth limanını almam lazım. Yoksa bütün çıkartmam telef olur. Hızlı davranmalıyım. Şuradaki tırışka devlet şu tırışka devlete de benzemez. Buna da benzemez. Şu oyun dışında aldım, buna hiç benzemez. Adamı çok pis tokatlarlar gençler. Çıkartmaların sakatlığı çok büyüktür. En zor savaş tarzıdır. Gerçekte de bu böyledir.
Ve ilerliyor bizim donanma. Hatta burada İngiliz donanması da geldi ama neyse yakalanmadan çıkarlar diye umut ediyorum inşallah. Hadi oğlum ve tamamdır. Şimdi gençler yapacağım şey hemen şu. Bir asker hemen buraya açılsın. Bir asker hemen bir yok burada bunun tak olduğuna bakmayın. Aslında içi şunlarla dolu. Şurada görebildiğiniz gibi. Bunları basıp bilerek göndermiyorum çünkü göndersem de besleyemem. Bunu unutmayın. Arkadaşım sen buraya gel. Yetişebilirsen seni Portsmouth'a göndereceğim. Sense buraya gel. Şuraya dokunmaya bir çalış. Sen hemen buradan. Sen hemen dur. Sen hemen buradan. Buraya doğru saldır. Kalan beşiniz ise buraya saldır. Hadi bakalım. Şunlardan birinin bir tane daha mı şuraya göndersek? Şurada bir havalimanı var. Şurayı mı aldırsak? Al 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 al. Çok iyi. Çok iyi. Çift liman yaptım. Hemen Cardiff'e. Liman korumuyormuş Keko. Şunu sil. Ben yöneteceğim. Of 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 of. Ne liman aldım ha. İngiliz askerleri her an gelebilir. Her an gelebilir. Her an gelebilir. Her. Burada zorlanmaya başladım. Şuradaki naval bomberlarım dışındaki bütün uçaklarımı alıyorum artık. Naval bomberlarımı kaybetme pahasına saldıracağım. Burayı aldım mı? Almadım. Hava kuvvetlerim hala yok o zaman. Sen çabuk şuraya gel. Harika. Dikkat ederseniz çok yavaş oynuyorum. Sürekli olarak durduruyorum. İşin şakası yok gençler. Bu işin şakası yok. Çok dikkatli oynamam gerekiyor. Ve manuel yönetiyorum. Böyle bir durumu AI'ya bırakamam. Böyle bir şey olmaz. Uçaklar geldi mi? Sizin göreviniz burada uçmaktır. Gemiyi memiyi boş verin. Hepinizin görevi burada uçmaktır. Ya varacaksan var artık ya.
Çok güzel. İşte istediğim buydu. Şimdi artık sınır yapabiliriz. Koşun ve burayı tutun. Toplamda 1, 2, 3, 4. Bir daha sayalım. Yak sakatlık olmasın. Bakarak sayalım. 1, 2. Bu liman ama 0. Şu 2, 3. En büyük 10 10. Çok güzel. Harika. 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 Yeni askerler gelebilir. Senin çıkartman niye başlamadı? Başlamak üzere. Harika. Harika. Hemen iniyorsunuz. Hemen iniyorsunuz. Hemen iniyorsunuz. Altınız birden. Hemen geliyorsunuz buraya. Kesinlikle saldırı yok. Savunmadasınız. Diğer ordu geldiğinde çökeceğiz tepelerine. Yukarıdaki ordu hala mı inmedi? Heh, inmek üzere. Çok güzel. Ne yapıyorsun buralarda biraz? İngilizler geldi. Sonunda ayıktılar durumu. Harika. Yayabildiğin kadar, yayılabildiğin kadar yayılıp şuradaki şeylerde otur. Dağlarda otur, savun. Ha, bu esnada özel olarak biriniz şuraya gidin. Çünkü burada Scapa Flow var. Son derece büyük bir limandır. Eyvah, Portsmouth'u kaybettim. İngiliz karşı saldırısı fena geldi gençler. Hala dayanabilirim. Limanları kaybetmemem koşuluyla. Kaybediyorum. Allah kahretsin, havalimanlarımı kaybedeceğim. Şurada havalimanı falan var mı? Var. İyi. İngiliz saldırısı çok sert vurdu gençler. Çekil. Kontrollü olarak çekil. Gençler, başımız büyük belada. Kontrollü olarak çekil.
Burada dayanmaya çalışın. Burada dayanmaya çalışın. Bari burayı kaybetmeyelim. Yapmayın. Yapmayın. Yapmayın gençler. Yapmayın. Yapmayın gençler. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Artık sen de yenilme ama ya. Ayıp denen de bir şey var ama ya. Şu an için durdurmayı başardık. Ya ne oluyor? Lütfen. Nerede benim askerlerim? Şuradan gelen askerlerim. Eyvahlar olsun. Heh, 5'i geçmiş, tamam. Yan batırdılar zannettim. Tekrarlıyorum. Tank gördüğünüze bakmayın. İçleri transport dolu. Motorize division dolu. Pardon. Evet, bir kısmı çıktı. Hemen cepheye oğlum. Hemen cepheye. Yukarıdaki durumlara da bir bakalım. Sen de buna katılıyorsun ve cepheye gidiyorsun. Ancak sen Plymouth'tan ayrılmıyorsun. Çünkü bir gelir bu İngiliz arkama çıkar. Daha önce İtalya ile oynadığım bir oyunda bana bunu yaptılar. Şu deniz ne benim ne onların. Bunu üretmek çok saçma. Şeyi keserim. Bunu getirsem daha saçma. Aa, bir dakika. Burada bir İngiliz bölüğü vardı. Şunu bir öpsenize. Volunteer gönderilmiş. Volunteer. Hayır, devam. 16 asker. Aa, tabii. Öncekinin askerleri. İkiye böl hemen. Bunu da kat. Çok mu getiriyorum ya? Çok büyük risk aldım gençler. Hadi gelin bakayım. Çok büyük risk aldım gençler. Çok. Bir hücum deneyelim. Bakalım açabilecek miyiz tekrardan. Amacım hala liman almak. Sakın, sakın, sakın. Yapma işte şunu, yapma işte şunu.
Açamıyorum. Yukarısı ne durumda? Buradaki 8 askeri de Scapa Flow'a istiyorum. Tamam, elleşmeyin, bırakın, savunmada kalın. Da savunmada kalmak da kötü bir şey. Her an daha fazla şey geliyor. Almanya ile bir şeye girsem göndermez Almanya asker masker ya. Aman. Aldığımız risk çok büyük. Eyvah, eyvah yukarısı, eyvah yukarısı, eyvah yukarısı. Eyvah yukarısı. Yapmayın, kaybetmeyin. Yapmayın, kaybetmeyin. Çevirebilirsek düzeltiriz topu. Çeviremezsek vay halimize diyorum gençler. Sen niye geri gidiyorsun ya? Oğlum niye geri gidiyorsunuz? Oğlum manyak mısınız? İşte AI'ın gerizekalılığı gençler. Bir işi AI'ya bırakırsanız buraya kadar geldi, şimdi geri gidiyor. Tebrik ediyorum AI. Eyvah. Portsmouth tehlikede. Şurayı alın. Çekil. Çekil. Kademeli olarak çekil. Sen çekilme. Kurtardık askerleri. Overrun. Gelmedi overrun. Of. Of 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 of. Hayır. Hayır. Hayır bırak, hayır. Hayır.
Çok pis hücum etti gençler ya. Eyvah eyvah eyvah. Balansı koptu. Gitti bu askerler. Kurtaramam. Çok yakında ölecekler. Durum hiç iyi değil. Plymouth'a çekil. Şimdi bu yaptığımı manasız bulabilirsiniz. Ancak izleyin ve görün. Gel İngiltere. Her yere al. Her yere al anasını. Almadığın yer bırakma. Hungary declared war on Romanya mı? Ne alaka be? Çok saçma. Aşırı saçma. Şey var. Başım gözüm döndü. Çok çetin savaş gençler. Çok çok çok. Ne yapacağımı şaşırdım. İptal. En kalabalık division'a katıl. Buraya gidin, burası başkentimiz. Gelir çıkartma çıkartma yaparlar. Ama chance olmuyor. Orada İngiliz gemisi mi gördüm ben? Çıkartması mı gördüm? Ne gördüm ben orada? Ha, gemi görmüşüm. Allah'tan iyi. Çıkartması olsaydı sıkıntıydı. Of. Daha fazla asker göndermemin hiçbir manası yok. Gel gel. Gel gel. Alamazsın Plymouth'u benden. Bu kadar kalabalıkken. Ama ben tek bir yerden bu kadar askeri besleyebiliyor muyum? Şu an için besleyebiliyorum. Ama durum değişebilir. Büyük ihtimalle bitmeyecek bu inşaat. Fakat ben işimi garantiye aldım. İnanılmaz zorlandık. Çevir çevir etrafımı çevir. Ben daha önce bu taktiği uyguladım. Şey de anasını satayım. Aksis de çağırıyor da çağırıyor beni. Hiçbiriyle şu an uğraşamam. Sadece şununla uğraşabilirim. Donanma yap. Taktik yap. Çok iyi. Oh. Hungary capitulated. Romanya mı indirdi? Vay be.
Çok güzel, çok güzel. Lütfen buralara daha fazla asker getir. Ben de Amerika'dan ticaret yaparım. <laughs> Daha fazla asker getir. Lütfen daha fazla, daha fazla. Seni gerzek şimdi. Almanya, Danimarka. Burada ne oluyor? Bunu niye alamadı ya? Belçika savaş ilan etmedi mi ki? Etmiş. Allah Allah. Enteresan işler dönüyor gençler. Vay bunların haline, vaylar bunların haline diyorum gençler. Bunlar açlıktan ölüyor. Scapa Flow boş. Acaba bir baba yiğit buradan çıkıp da dur. Fazla. Buradan 3 tane baba yiğit buradan çıkıp da tekrardan Scapa Flow'u bize kazandırabilir mi? Kazandıramazsa da ölür anasını satayım. Belki bir ümit yukarıdaki askerler kurtulabilir. Ben onları ölmeye gönderdim. Geldiniz mi yeterince? Aptal İngilizler. Bunun niye işe yaradığını pek çoğunuz tahmin ediyor diye düşünüyorum. İngilizleri biraz daha içeri çekmeye çalıştım. Şurayı kestiğim anda bunların hepsi tuzağa düşmüş olacaklar. Ve dikkat edin. Hiçbir yerde liman yok. Ölür giderler. Anlık momentum kullanacağım. Biraz daha gelmenizi istiyorum gençler. Buna ihtiyacım yok. Buna da yok. İlk verdiğiniz boşlukta çakacağım. Şimdi oyunun kuralları değişti. Şimdi bütün oyunun kurallarını değiştirdim işte. Çocuklarım, tam anlamıyla wreck havoc. İngilizce'de Allah ne verdiyse demek gibi bir şeydir. Hızlısınız, çeviksiniz, aslansınız, kralsınız. 8 kişilik asker bloğu. Kim bunlar? Tam anlamıyla yok. Hayır. Ay, elim ayağıma dolaştı. Taktik yaptık ya. Çok heyecanlı oldu gençler. Başlayacağım şöyle bir çanağınıza. Ha, bu onun şeyi diye böyle yapıyor.
Tam anlamıyla sizden rekabet. Allah ne verdiyse yardırma istiyorum. Size lütfen bu yardırmaya katılın. Bu esnada sen yok et. Haydi aslanlarım, bu işi bitiriyoruz. Overrun attık. Hemen liman ele geçirin. Ele geçirdiğim her limanda İngilizlerin dengesini de bozuyorum çünkü ada ülkesi bunlar. Sanırsam gençler tecrübeli Hearts of Iron oyuncuları olarak bu yaptığım hareketin ardından İngiltere'nin mapus talihini artık pek çoğunuz tahmin edebiliyordur diye düşünüyorum. Tahmin edemeyenler için de söyleyeyim. %70-80 ihtimal aldım bu savaşı çocuklar. Kırın. Kırın. Uçun. Sonsuzluk. Dikkat, 11 asker var. Neyse buradan kapatırız. Sen geliyor musun? Senin mutlaka gelmen lazım. Seni istiyorum. Seni niye alamadık? Denizi artık kontrol edemediğimiz için alamadık. Sıkıntı yok. Bana buraya asker geldi diye biliyorum ben. Ama hiç mi gelmedi ya? Hiçbir gönderecek askerim yok benim ya. O kalsın. Başkent yok. Bir şey yok buna. Orası çok önemli bir yer. O da kalacak. Bunlar zaten savunma birimleri. Onların hepsi kalacak. Aa dur. Burada bir sürü asker var. Yukarıyı kurtaramıyoruz. Ancak sıkıntı değil. Sen play mode'a gelir misin? Hemen motorize üretimini arttıralım. Gemilerde de Super Heavy Battleship'i arttırıyoruz. Bu arada donanmamızın durumunu kontrol edelim.
Fena değil. Fena değil. Fena değil. Biraz daha dayanmanı isteyeceğim senden. Donanmam. Biliyorum çok zorladım. Evet gençler. Burada duralım. Yeterince uzun oldu video. Daha da uzununa gitmeyi istemiyorum. Hoş bana çekerim ama istatistikleri de biliyorum. Bir sonraki videoda tam olarak buradan devam edeceğiz diyorum. Şu etraftakilere de basmayı unutmayın. Bence çok güzel bölüm oldu. Hatta yalanım yok, bir yerinde panikledim ama sağlam mevzu çevirdik gençler. Hadi eyvallah, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.